Merhaba arkadaşlar. Bu videomda en iyi 10 Netflix dizisini sizin için listeledim. Sıralama sizi yanıltmasın, bu sıralama kişiseldir. Hazırsanız geri sayıma başlayalım. 10 numaradaki dizimiz Son Krallık. Bernard Cornwell'ın Savaş Lordu Yıllıkları kitap serisinden uyarlanan bu yapım, İngiliz tarihi dramasına çok güzel bir örnek. Bir İngiliz kralının oğlu olan Uhtred babasının savaşta ölmesiyle köle durumuna düşer. Bu durumdan kurtulup doğuştan gelen yetenekleriyle halkıyla beraber krallık kurmasını başarılı bir şekilde gösteren bu dizi, bu tarz yeniden doğuş tarzı Viking dizilerinden hoşlanıyorsanız tam size göre. 9 numarada Amerikan dövüş sanatları komedi draması olan Cobra Kai var. Karate Kid filmlerinin devamı olan bu yapım 1984 yılında gerçekleşen karate turnuvasının yaşananların 30 yıl sonrasını anlatıyor. İki dövüşçünün de yıllar sonra farklı dövüş okullarını açmasıyla rekabetin yeniden alevlenmesini konu alıyor. 8 numarada Kraliçe Elizabeth'in saltanatını anlatan tarihi bir drama dizisi olan The Crown var. Prens Philip'in ölümüyle tahtta oluşan entrikalar ve birçok olayı konu ediniyor. 7 numarada Duffer kardeşler tarafından yapılan bilim kurgu ve korku draması olan Stranger Things var. 1980'lerin başında kurgusal kırsal kasaba olan Hawkins, Indiana'da gerçekleşmektedir. Hawkins laboratuvarlarında paranormal ve olağanüstü deneyler yapılmaktadır. Yanlışlıkla baş aşağı dünya adı verilen alternatif bir evrene açılan bir portal açılır ve birçok sayıda anormal şey gerçekleşir. Bu yüzden bir grup zeki çocuk ve gizemli misafirlerinin bu durumu düzeltmeye çalışmalarını konu ediniyor. 6 numarada psikolojik polisiye gerilim dizisi Mindhunter var. 1979 yılında geçen bu dizimiz iki FBI ajanının devam etmekte olan davaları çözmek için hapishanedeki seri katilleri sorgulamalarını konu ediniyor. 5 numarada Emmy ödülü kazanmış Amerikan sitcomu olan Seinfeld var. Kendilerini hiçbir şey hakkında bir şov olarak tanımlayan bu şovu diğer sitcomlardan ayıran en önemli özelliği sabit bir konu hakkında değil, günlük hayatın anlık komiklikleriyle sitcom yapmalarıdır. 4 numarada Amerikan suç draması ve aksiyon dizisi olan Narcos var. Güney Amerika'daki suç dünyasının en büyük uyuşturucu baronu Pablo Escobar'ın hayatını anlatır. 3. sezonda ise Cali Kartel'in hayatını anlatır. Uyuşturucu kaçakçılığı, hükümet ve baronların arasındaki ilişkiyi gün yüzüne çıkarır.
3 numarada Amerikan suç drama dizisi olan Ozark var. Meksika uyuşturucu kartellerinden kara para aklayan bir ailenin her şey çok güzel giderken işlerin ters gitmesiyle sakin bir kasaba olan Ozark'a taşınmasının ardından işlerine devam etmelerini konu alıyor. 2 numarada İngiltere'de faaliyet gösteren Peaky Blinders adlı çeteyi anlatan suç drama konulu dizi olan Peaky Blinders var. Bu dizi zamanla büyüyen imparatorlukların bozulmasını, karmaşık hale gelmesini ve bu şekilde çökmelerini konu ediniyor. Ve en sonunda bir numaramızda Amerikan suç draması olan Breaking Bad var. Dizide üstün yetenekli olmasına rağmen geçimini sağlayamayan kimya öğretmeninin kanser olduğunu öğrenmesiyle ailesinin mali anlamda güvence alabilmesi için eski öğrencisiyle bir olup suç dünyasına girmelerini konu alıyor.
Benim yarim inci takar gerdana gerdana oy gerdana gerdana oy gerdana gerdana abone olmayı unutmayın.